Bu kadar düşünme be evlat.
Niye dede? Ne olur? Düşündükçe daha mı derine düşüyor insan? Çıkmaya çalıştığı çukurdan.
Hayır yani sen düşündükçe o küçücük beynini fazlaca zorluyorsun. Sonra da saçma sapan şeyler yapıyorsun. Hı? Şu haline bak. Öyle denize baka baka şiir yazmaya çalışan birine dönmüşsün.
Ne yapayım dede ya? Gitsem gidemiyorum. Kalsam yüküm de ağır zaten.
Bu da yük mü be evlat? Sen asıl yükü kendi içinde taşıyorsun. Hep kendini kandırmaya çalışıyorsun. Daima işlerin kötüye gideceğini düşünüyorsun. Bu kadar kötümser olma. Kim bilir? Belki de her şey umduğundan çok daha güzel olur.
Çok kötü durumdayım ben şu anda. Çok yardıma muhtacım yani. Bana yardım eder misin?
Yardım edebilir miyim bilmiyorum. Aslında benim de çok yardıma ihtiyacım var. Belki böyle el ele verirsek üstesinden gelebiliriz.